Balık Uğruna kanalından herkese selam dostlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bu hafta kıyı avında sizlerle beraber neredeyim? Hemen konum bilgisi vereyim sizlere. Şu anda Bademli'deyim. Bademli Halk Plajı'ndayım. Hemen arka tarafında Deçamko Tatil Köyü var. Onun sağ tarafındaki kumluktayım. Bademli Halk Plajı'ndaki kumluğa geldim. Saatimiz şu anda 5.30. Akşam 12'ye 1'e kadar bir av yapacağım burada. Yavaştan şimdi oltalarımı kuracağım. Daha sonra suyla buluşturacağım. Sizlere takım yem bilgiyi vereceğim. Her zaman olduğu gibi. Şöyle çevreyi göstereyim sizlere. Daha net anlaşılabilsin nerede olduğum. Drone'u getirmedik bu hafta. Şurada Demir Çelik Oteli var. Deçamko diye biliniyor. Şu tarafta Bademli Halk Plajı. Meramız burası arkadaşlar. Burada yaklaşık 2 sene önce bir av yapmıştım. O avda mırmır ve bir levrek almıştım, ispendek. Durum vaziyet böyle arkadaşlar. Şimdi fazla sözü uzatmayayım. Hemen oltalarımı suyla buluşturayım. Daha sonra sizlere dediğim gibi yem bilgisi, takım bilgisi sizlere aktarırım. Bu arada kanalıma abone olan herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Kanalımız gitgide büyüyor. Videolarımı izleyenlerin %50'si 60'ı televizyondan izliyor arkadaşlar. Televizyondan izleyenler de abone olmayı ve beğenmeyi biraz bakıyorum düşük. Onlar da bir abone olursa kanala, videoyu da beğenirse beni çok çok mutlu eder. Hadi bakalım, let's go. Şimdi yanımda iki tane sörf oltam var. Kullandığım olta takımlarını 3-5 avda bir sizlere tekrardan tanıtıyorum, gösteriyorum. Çünkü dediğim gibi kanalımız büyüyor. Bilen olur, bilmeyen olur. Yorumlarda da soranlar da onlara zaten cevap veriyorum. Bu kullandığım yeşil 3 parçalı bir kamış, 4.20 boyunda. 100-250 gram olması lazım. Şöyle bakalım. Aynen 100-250 gram atarlı bir kamış. Hemen şöyle göstereyim yakından. Albastar Retromnia. Kombinlediğim makinam. Bu Albastar'da kullandığım makinede yine Albastar'ın Kostra 8000'lik serisi. Şöyle konik kafa göstereyim. 0.16 ip olması lazım. 30'lukta lider misnam var üzerinde. Öf, sinek de var bu arada. Hava çok sakin. Rüzgar kıyıdan esiyor. Biraz sırttan bir esinti var. Ters esinti var. Bakalım mera balık yapacak mı, çalışacak mı?
Bu kullandığım kamış Daiwa Sea Hunter 420. 100-250 gram atar aralığında. Makinamda Ryobi Naxo 8000'lik sığ kafa. Bunda da 0 kaçtı? 0.13 ip misina, 0.30 lider misina mevcut. İki oltamda da şimdi bu oltamı asansörlü takım yapacağım. Asansörlü takım kullanacağım. Diğer oltamda da asansörlü takım kullanacağım ama ilerleyen saatlerde diğerini ikili askılı takıma çevirebilirim. Hadi bakalım şimdi suyla buluşturayım. İki oltama da çin kurdu takacağım. Bugün sadece yanımda 4 paket çin kurdu var. Başka bir yem bulamadım arkadaşlar. O yüzden mecbur çin kurdu kullanacağım. Evet, ilk oltamı suyla buluşturacağım şimdi dostlar. 120 gram kurşun taktım. KR24 iğne var. 2 numara Decoy KR24. Hadi bakalım, bismillah. Attım derine, girsin genzine diyelim. Her türlü öneri ve yorumlarınızı dikkate alıyorum arkadaşlar YouTube'da. Herhangi bir öneriniz veya yanlış yaptığım bir şey varsa iyi ya da kötü her türlü yorumunuzu beklerim YouTube'da. Ona göre ben de kendimi geliştiriyorum ve değerlendiriyorum. Düzeltmeler yapıyorum yani, bilginiz olsun. Belki benim bildiğim yanlış şeyler de olabilir. Sonuç olarak ben yani profesyonel bir balıkçı sayılmam. Sizler gibi ben de haftada bir balığa giden biriyim. Balık oluyor ya da olmuyor. Her türlü sizle o balık avımı paylaşıyorum. Her attığım videoda ben de isterim balık olsun. Ama maalesef yani haftanın sadece bir günü kıyı balık avına gidebiliyorum. Ama bazen akşamları iş çıkışı tekne avı da yapıyorum. Güzel balıklar alıyorum ama size hepsini paylaşmıyorum. Tekne avlarımı özellikle böyle 4-5 kıyı avında bir 2-3 tane tekne avında güzel balık aldıysam onları birleştirip sizle buluşturuyorum. Çünkü kanalımın %80'i daha çok kıyı avcılarına yönelik. Bilginiz olsun. İşte balığa geldiğim zaman da elimden geldiğince size yeni meralar, bildiklerimi size aktarmaya çalışıyorum yani. Şimdi oltayı attık. Buna da ben hemen asansörlü takım yapacağım. Asansörlü takımın kösteklerini Ghost 0.34'ten yapıyorum şu anda. Şöyle bir kulaç kadar yerden kesiyorum. Diğer oltama Decoy KR24 takmıştım. Şimdi bu oltama da değişik bir iğne takacağım. Farklılık olsun. Buna da Fudo 63 07 2 numarasını takacağım. Farklı iğneler kullanalım.
Tek bir iğneye bağlı kalmayalım. İğnem, misinam görünür inşallah. Şöyle iğneyle misinayı tutuyorum yan yana. Şurada bir halka oluşturuyorum arkadaşlar. Şu tutan oluşan halkadan da tuttum. Şu diğer ucundan 5 kere sarıyorum. Daha sonra şu halkanın içine şu ucu çıkartıyorum. Şuradan ağzımla dişimden yardım alıp alttan biraz tatlı çektim. Daha sonrasında tam sıkmıyorum. Misini ıslatıyorum. Tam gerdiriyorum. Düğümüm hazır. Şimdi bunu da dibinden kesiyorum. Dibinden kestim. Dibinden kestikten sonra da burada bitmiyor arkadaşlar. Bu çıkan çıkıntıyı çakmakla yakıyorum ki yem şişinden yemi takarken bu çıkıntıya takılmasın. Düzgün şekilde yemim geçsin diye. Gördüğünüz gibi bakın. Hiçbir çıkıntı olmadı burada. Yem düzgün geçecek. Evet arkadaşlar, iki oltayı da suyla buluşturdum. İkisinde de Çin kurdu var. İğneleri gösterdik, takımları gösterdik. Bu saatten sonra bekleme vakti. Balık geldiğinde görüşürüz. Saat 6 oldu. Haydi bakalım. Let's go. Evet arkadaşlar, bir vuruş gelmeye başladı. Ufak ufak çekeliyor. Bilmiyorum kameraya çıkacak mı? Karanlık biraz. Saat 8 oldu. Bir iki çekeledi güzelce ama inşallah devamı gelir. Hadi oğlum al git. Biraz önce çektim. İki oltamda da yemler duruyordu arkadaşlar. Şimdi oltamın birini asansörlü takımdan ikili askılı takıma geçireceğim. Şöyle takımımı yaptım. Ama biraz önce çektiğimde yemler üzerinde durduğu için geri attım. Onu bekliyorum. Arkadaşlar şöyle bir köstek yukarıda, bir köstek biraz daha altında. Şöyle bir takım yaptım. Umarım görünüyordur. Evet dostlar, saatimiz 11.30 oldu. Maalesef bu saate kadar iki tane cılız vuruş vardı. Onun haricinde hiçbir vuruş olmadı. Çekiyorum yemler üzerinden, yerini değiştiriyorum. İkili askılı takıma geçtim zaten. Gösterdim. Balık yok merada. Balık olmadı. Olmayınca olmuyor. Şimdi yavaştan toplanıp meradan ayrılacağım artık. Bu avluk benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalı destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Ben her daim balığın peşindeyim. Balık olsun olmasın dediğim gibi sizlerle her zaman meraları ve yaptığım avı paylaşacağım. Sürekli video çekmek için balığa gitmiyorum. Balığa gittiğim için video çekiyorum. Olanını sizlerle paylaşıyorum zaten. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle. Bay bay.